Merhaba reisler, bugün 11. arenaya çıkacağız. Ondan önce hemen şu sandıklarımızı açalım. Bunlardan zaten sıradan şeyler geldi. Evet. Ufak çaplı sandıklar zaten. Böyle bir destemiz var arkadaşlar. Bu arada bayağı uzun zamandır video atmıyordum. Bugüne nasipmiş. Neyse hemen başlayalım. Destemiz biraz tuhaf arkadaşlar. Ama bu arenalarda işe yarıyor. Sizler de kullanabilirsiniz kartlarınız varsa. Bir tane daha deste yaptım. Onunla da oynamayı göstereceğim. Bu arada bu maçtan sonra da şöyle bir iskelet ordusu açalım. Bu maçtan sonra da büyülü sandık açabileceğiz. Evet, rakipte prenses çıktı. Prensesin olması birazcık sıkıntı abi. Güzel kullanırsa bize sıkıntı çıkartabilir. Bakalım. Top attı. Şöyle bir mega şövalye atalım. Saçma sapan oynayış şekli gösteriyorum şu an arkadaşlar. Bu oynayışla ileriki arenalarda bir şey yapamazsınız. Şu an bu arenalarda pek de sağlam rakipler atmadığı için rahatlıkla oynayabiliyoruz ama rakip saldı sanırım oyunu. Evet, bayağı hızlı bitti oyun. <laughs> Maçı rahatlıkla kazandık. İyi oyundu diyelim. Güzel, hemen büyülü sandığımızı da açalım. Bundan sonra da iki savaşımız kalıyor arkadaşlar. Bundan sonra da bir diğer destemizi gösterelim. O destede de Pekka var. Evet, bu arada taç sandığını da doldurduk. Hemen taç sandığımızı açalım şuradan. Bu arada yeni özel bu işte rozet şeyleri falan, görev tamamlama olayı falan gelmiş. O olay da bayağı güzel olmuş. Yeni güncellemeyi bayağı beğendim. Bazı kartlar nerflendi, bufflandı falan işte. Değişiklikler oldu. Onun dışında işte yeni yeni özellikler, yeni şampiyon getirmişler mesela. O da güzel olmuş. Hemen şuradan büyülü sandığımızı açalım. Bakalım neler gelecek. Efsanevi gelmez büyük ihtimalle. Evet, gelmedi. Goblin açıldı. Dev Goblin. Güzel. Devam edelim hemen savaşlarımıza. Bu arada şu destemizle oynayacağız. Evet, hemen başlayalım. Bu destede de diğer desteğe nazaran biraz daha kartlar değişik. Buna prens falan var domuz binicisi yerine. Ama Goblin fıçısını destelerimin çoğunda kullanıyorum arkadaşlar. Bayağı işe yarıyor. Rakibiniz mesela genelde büyü kullanıyorlar, tamam mı? Kullandıkları büyüyü işte iskelet ordusuna falan kullandıkları zaman, Tomruğu mesela kullandığı zaman direkt Goblin fıçısıyla rahatlıkla hasar verebiliyorsunuz. Rakip sanırım sadece bina oynuyor abi. Bu biraz sıkıntı. Neyse, pek sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Rahatlıkla yenebiliriz. Evet. Güzel. İyi başlangıç yaptık. Barbarlardan hasar almayalım. <laughs> Rakiplerimiz niye böyle saçma sapan denk geldi anlamadım abi. Evet. Bu maçı da rahatlıkla kazanabiliriz. Direkt önden Pekka atacağım. İskelet ordusu falan atarsa da. Zaten sadece bina almış rakibimiz. Sanırım troll desteler oynuyorlar, anlamadım.
Evet. Şöyle bir çarpalım diyeceğim de abi çarpamadık bir türlü, iksir de olmadı ya. İlginç. Evet, rakip bizi oyalıyor abi. Bunu hızlıca bitirelim. Ve evet, maçı kazandık rahatlıkla. Hemen bir diğer savaşımıza geçelim. Ve 11. arenaya atlayalım arkadaşlar. Bu arada dev sandık geldi. Güzel, şanslıyız. Evet, hemen şuradan taç sandığımızı da açalım gene. Burada bir tane daha birikmiş. Evet, zehir geldi. Bu arada bu arenalardan büyük büyülerinizi basarsanız iyi olur arkadaşlar. Zehir, alev topu gibi. Zaten ileriki arenalarda meta desteleri kullanmak gerekiyor. O arenalarda da zaten en çok o büyüler işe yarıyor. Hemen savaşımıza geçelim. Bu arada bu desteğiyle değil de bu desteğiyle oynayacağım. Evet. Yalnız diğer şeyler bayağı basit oldu ya. 3400 kupa bir rakip geldi. Bakalım, umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz. İleriki arenalarda arkadaşlar meta desteleri daha çok işinize yarıyor. Küreselde veya TV Royale'de denk gelirsiniz zaten o tarz destelere. Şöyle bir X yayına şey atalım, Valkür atalım. Konuşamadım bir an. Rakibimiz X yayı destesi oynuyor. Hızlı bir atak yaptım. Tuhaf bir alev topuydu. Ama Barbar Varilini güzel kullandı. Tebrikler. Kulesine bayağı hasar verdik. Şuraya bir çarpma atalım. Belki iskeletler hasar verebilir. Sıkıntı olmasın. Tuhaf oynuyor. Gelen rakiplerin tamamı böyle arkadaşlar. Neden böyle oynuyorlar anlamadım. Hani <laughs> önceki videolardan biliyorsunuz, mesela 9. arenada sanırım ikinci maçtaydı. Adamla bayağı çekişmeli oynamıştık. Hatta bizim kulemizin canı bir falan kalmıştı. En son attığım videoya bakarsanız görebilirsiniz orada. Ama bu video bayağı tuhaf oldu ya. Rakipler çünkü çok değişik oynuyorlar, anlamadım. 10. arenadaki bir rakibe göre bu normal bir oynayış şekli değil. Anlamadım. Tuhaf. <laughs> Neyse. Güzel devam ediyoruz. Biz arena atlamamıza bakarız. He, hani bana böyle rakipler geliyordu arkadaşlar, size olur ya sağlam rakipler falan gelebilir. Stratejik oynamanız lazım. Ben şu an size pek bunu gösteremedim bu videoda. Bu arena için. Ama ileriki arenalarınkini de göstereceğim. Onları da izlerseniz ya da daha önceki videolara bakarsanız gene zaten stratejik oynayabilirsiniz. Bu gösterdiğim desteler iş yapar. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Rakibin bir kulesini aldık. Güzel ilerliyoruz. Bu arada uzun zamandır video atmadığım için video çekmeyi bile unutmuşum hacı. Evet, X'yi attı rakibimiz.
X yayını rahat bir şekilde engelleyebiliriz. İleriki de arenalarda arkadaşlar meta desteleri daha çok işinize yarar. Böyle hızlı dönen desteler, büyük büyüsü olan desteler falan. Evet, şu an rakip hunharca savunuyor kulesini, anlamadım. Hani bu saatten sonra maçı kazanması imkansız gibi bir şey. Zaten hiç hasar vuramamış neredeyse kulemize. <laughs> Mega Şövalye birazcık ters zıpladı ya. Evet, şöyle bir Goblin fıçısı atalım gene. Evet, o kulesini aldık. İyi oyundu diyelim. Bu arada 11. arenaya da atladık. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar ama olsun. Dediğim gibi size daha sağlam rakipler atacaktır. Burada anlamadım bana niye böyle tuhaf rakipler attı. Ben özellikle hani kupayı bayağı yükseltiyorum. Videoda da sadece son savaşları yapıp arena atlıyorum. Diğer videolarda da o şekilde. Bunda da hani ben bayağı sağlam rakipler beklemiştim. O yüzden iki farklı deste ayarlamıştım. Bunlarla iyi oynanılabilir diye. Hani bunları da yapmamın sebebi sizde arkadaşlar bazı şeyler olmayabilir. Mesela Mega Şövalye gibi, buz büyücüsü gibi şeyler olmayabilir. Hani dedim onlar olmazsa, mesela buz büyücüsü olmazsa bu destede bile cadı alabilirsiniz bunun yerine. O şekilde oynayabilirsiniz. Oynayış tekniklerini gösterecektim ama saçma sapan rakipler geldiği için bu oyun gösteremedik. Neyse, arenamızda atladık böylece. 4 arenamız falan kaldı efsanevi arenaya da böylece. Evet reisler, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.